Örnek veriyorum, 1000 liralık mesela bir yolculuk yapıyorsunuz. Bu sefer yolcudan 150-200 TL gibi bir komisyon alıyorlar. Bu da işte yolcular tarafından çok fazla bir itiraz sebebi oluyor. İnanılmaz bir sıkıntı çekiyoruz.
Yolcu komisyondan şikayetçi, şoför yaşadığı sorundan. Ancak hukuksuz uygulama devam ediyor.
Taksicilerin talep ettiği bu komisyon oranı hukuka uygun bir talep değildir.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, kredi kartıyla ödemelerde ekstra ücret talep edilemeyeceğini ifade etti. Talep eden şirketlerin ihbar edilmesi çağrısında bulundu. Ancak taksilerdeki post komisyonu hala sona ermedi.
Taksiler çoğu zaman bizlere hem hızlı hem de konforlu bir ulaşım imkanı sağlıyor. Gitmek istediğimiz yere ulaşmak için taksiye bindik, yolculuğumuz da başladı. Ancak yolculuğun sonuna geldiğimizde ödemeyi kartla yapmak istersek bu sefer işler karışıyor. Çünkü posta ödemelerde taksimetre ücretine komisyon uygulanıyor.
Komisyon tutarı taksimetre açılış 10 lira 95 kuruştan başlıyor, 250 lira ve üzerinde %8,95 olarak uygulanıyor.
Ödenecek rakam ne kadar yükselirse komisyon da o oranda düşüyor.
Komisyon tutarı da vatandaşın cebine yansıtılıyor.
Türkiye'de yaktığımız yakıtın en pahalısını biz yakıyoruz ama en ucuz taksimetreyle biz gidiyoruz. Netice itibariyle bir de bu komisyonunu müşteriden değil de taksiciden, taksimetre ücretinden kestiğimiz zaman zaten yaktığı yakıtın bedelini zaten oraya ödemiş oluyor.
Uzmanlarsa bu durumun hukuka uygun olmadığını ifade ediyor.
Bedellerin miktarına bakılmaksızın aslında çok küçük bir bedel dahi olsa, yani 50 lira, 100 lira gibi bir bedel dahi olsa tüketici hakem heyetine başvurarak bu bedellerin tüketiciler tarafından iadesi talep edilebilir.